Şekil birde kapalı hali dikdörtgen şeklinde olan bir zarf ve dikdörtgen şeklinde bir kart verilmiştir. Bu kart iki santimetrelik kısmı dışarıda kalacak biçimde şekil ikideki gibi zarfın içine yerleştiriliyor. Buna göre son durumda kartın zarfın içinde kalan kısmının bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kartın toplamda uzunluğu dört x eksi üçmüş arkadaşlar. Şurası dört x eksi üç. iki santim dışarıda kalırsa ben dört x eksi üçten ikiyi çıkarırsam içeride kalan uzunluğu bulmuş olurum. O zaman dört x eksi üçten ikiyi çıkarırsam içerideki uzunluğum dört x eksi beştir. Yani şu kısım dört x eksi beş. Şimdi n değişmedi arkadaşlar. Yine beş santimetredir. O zaman şuradaki dikdörtgenin alanını bulmak için beş ile dört x eksi beşi çarpmak yeterli. Dağılım özelliğini kullanıyoruz. beş çarpı dört x yirmi x eksi beş çarpı beş yirmi beş. Cevabımız A şıkkıdır.